Günaydın arkadaşlar, iyi sabahlar diliyorum. Piyasalara günaydın bakışı. Dolar endeksi ile başlayalım. Dolar endeksi dün akşam bıraktığımız yerden hafiften yukarıda. Dün biliyorsunuz Amerika'da işlemler tatil nedeniyle olmadı ve bugün akşamı bekliyoruz. Şimdilik Uzak Doğu piyasalarında işlemler başladı. Dolar endeksi hafif bir yükselişte. iki yüz saatlik E M A'sının üstünde arkadaşlar. Euro dolar paritesine bakalım. Bakın o da iki yüz saatlik E M A'sının civarında, hemen altında gibi gözüküyor. Altın gümüş rasyosunda hafif yukarı hareket devam ediyor yavaşlamakla birlikte. Ons altın arkadaşlar bakın şöyle bir gevşemişti. Kırdığı iki bin on direncini yukarıdan test etti ve yeniden yönünü yukarıya doğru çevirdi. iki bin yirmi dolar civarında şu düşüş kanal direncini kırmıştı. Artık yükseliyor ve ons gümüş, ons gümüşte arkadaşlar zayıflık devam ediyor. Çünkü ne de olsa altın gümüş rasyosunda yön yukarı, gördüğünüz gibi burada yirmi üç doların altında zayıflık sürüyor. Arkadaşlar kripto metriklere bakarken U S D T dominans bakın yeni en düşük var. Olumlu, biliyorsunuz Bitcoin, kripto paralar yeni zirveler yaparken U S D T dominans düşer. Son şu kritik desteğine doğru geliyor. Burayı da kırarsa altmış binlerin işareti gelmiş olacak. Şuralara doğru gidiş demektir. Bitcoin dominans arkadaşlar burada bir gariplik var. Şu bölgede Bitcoin dominans yatay kalmaya başladı ve son harekette gevşiyor. Buraya dikkat etmek lazım. Others, Others'ta nihayet beklediğimiz hareket geldi arkadaşlar. Neden? Bakın Others'ın biz daha önceki zirvelerde olduğu gibi yükselmeye devam etmesini bekliyorduk. Ama cumartesi günü yayınladığım videoda da belirtmiştim. Others şu düşüş kanal direncinin üstüne çıkamayıp hatta şu yatay on iki nokta on üçün altına sarkmış idi. Burayı birazcık daha büyütürsek çok daha net olarak gözükecektir. Bakın arkadaşlar ve artık şu son günlerde bunun üzerine çıktığı gibi uzaklaşmaya da devam ediyor. Bu uzaklaşmaya devam etmesi şu düşüş kanal direncinin kırıldığı anlamına gelir. Bunun kırılması altcoin'lerin önünü açar. Bundan önceki zirvelere bakın. Oralara giderken Others Dominance yükselmeye devam etmişti. Şimdi burada aynı şekilde yükselmeye devam ediyor. Bu da altcoin'lere arkadaşlar alım getirmiştir. Onlarda bir canlılık görülmüştür. Ve Nasdaq Kripto Endeksi gördüğünüz gibi önemli bir direnç seviyesi var burada. Hemen onun altında zaten buranın kırılması altmış binlerin sinyali olacak. Ve arkadaşlar bakın total değeri yükselmeye devam ediyor. Yeni en yüksekler civarında. Total iki değerine bakıyoruz. Burada da yükselme sürüyor arkadaşlar. Total üçe bakıyoruz. Bakın burada da yükseliş sürüyor. Excel tablomuzu önümüze alalım bakın. bir trilyon dokuz yüz yirmi milyar dolar civarında ve Bitcoin'de birazcık eksilik varken Ethereum'da bir genişleme, altcoin'lerde çok az eksilik var, negatiflik var. Ve arkadaşlar Bitcoin bakın yükseliş kanal desteğinin altına sarktı fakat yatay kalmaya devam ediyor. Kısa vadeciler için elli bin altı yüz demiştik stop loss. Orta uzun vadeci için kırk sekiz iki yüz demiştik. Göstergelerine bir bakalım. Bakın göstergelerde zayıflık devam ediyor. Neden? Fiyat yatay hareket ederken düşük momentum gösteriyor. Ve M A C D'lere bakalım. M A C D hasta. Bakın arkadaşlar onaylı sat gelmişti. Yeniden zayıf bir ala döndü. Esas M A C D gevşemeye devam ediyor. dört saatlik grafikte sıfırın altına inerse tabi olumsuzluk büyür. Stokastik de gevşiyor. Göstergeleri Bitcoin'in zayıf, yatay kalmaya devam etmesi beklenebilir. elli altı yüzün altında kısa vadeci yatırımcılar stop düşünmeli. Ethereum'da bakın yeni en yüksek gelmiş durumda. Dün bir gece biz uyurken üç binin dolara oldukça yaklaşmış ve göstergelere bakalım. Bakın arkadaşlar R S I'lar burada da daha aşağıda tepe yapıyor. Negatif uyumsuzluk. Bakın stokastik slow kafayı aşağı doğru çevirmiş. Aşırı alım bölgesinin altında. M A C D Onaylı al tut ikisi de dolayısıyla fiyata zaten bu yansımış durumda. Burada da stop loss'un arkadaşlar iki bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz yetmiş civarında olabilir kısa vadeci yatırımcılar için. Orta uzun vadeci iki bin altı yüz seksende stop loss'u tutar. Beğeniyorsanız beğendiğinizi ifade edin. Kanalıma abone olursanız bu size videoları daha erken izleme ayrıcalığı verir arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.